Doçent Doktor Zeynep Oral, Hacettepe Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Mütercim Tercümanlık, Fransızca Mütercim Tercümanlık Anabilim Dalı Başkanı. Aynı zamanda Türk İşaret Dili Tezsiz Yüksek Lisans Programı'nda Anabilim Dalı Başkanıyım. Okuyorum, <laughs> okumayı seviyorum. Tahsin Yücel'le söyleşisinde hocalarımla birlikte olacağım. Neden Tahsin Yücel? Çünkü doktora tezim gösterge bilim üstüneydi. Marguerite Yourcenar'ın Zenon adlı eserinde kimlik ve bilgi arayışı kahramanı gösterge bilimsel bir çözümlemeyle incelemiştim. Daha sonra Ayşe Hoca'yla Tahsin Hoca'nın öykülerinden, kitaplarından bir takım gösterge bilimsel yöntemli çözümlemeler yaptık. Tahsin Hoca'yı da birebir konuşmuşluğum, onunla sohbet etmişliğim var. Türkiye için hem çevirileriyle, hem öyküleri, hem romanlarıyla ve gösterge bilimsel yöntemi biz akademik camiaya taşıyan ve kazandıran entelektüel, hem de toplumun içinden ben ve ötekini çok iyi birleştiren bir yazar olarak <laughs> görüyorum. Göç ve mübadele tabii ki dün hatta izledim. Çok güzel konularla karşımıza çıktı öykücüler. Ben bugünkü konuda da konuştuğum gibi uzamdan bahsedeceğim. Göçün kasıtlı ve istendik ya da zorla göç, insanları değiştirip dönüştürdüğünü, farklı bir uzamla birlikte değişen dünya arasında farklı bir kimliğe büründürdüğünü, böylece dile de etkilediğini düşünüyorum. Hatta en son ödül verdiğimiz jüri üyesi olduğum Fransızca Öykü Günleri, Fransız Büyükelçiliği'nin jürisinde Mahir Güven'in Ağabey romanıyla yine bir göç kitabına çevirisiyle ödül verdik. Fransa'da yaşayan Kürt iki kardeşin hem dil ve kimlik sorunları üzerinden. Zaten göç ve kimlik, melez kimlik, hibrit, bunlar bu Amin Maluf'la birlikte çok çok hani artık üstelik şu andaki konjonktürde dün de konuşulduğu gibi aslında kendi dillerine de yazarak kendi dillerinden artık bir kendi kimliklerini kitaplaştıracaklarını düşünüyorum. Ve bu da çevirisi nasıl olur bilemiyorum ama ben çeviri bağlamında baktığımda belki de yeni bir çeviri akımı çıkacaktır. Göç edebiyatının ya da öykülerinin çevirisi şeklinde bakıyorum. O da bir insanı dönüştüren, değiştiren bir olgu olarak bakıyorum.